Arkadaşlar, Hatay Nur Dağları'ndayız. Görmüş olduğumuz su yayla suyu. Dereden geliyor. Evet. Su sesini duyuyorsunuz. Maşallah buz gibi.
Oluk oluk.
Evet, oluk suyu. Görmüş olduğunuz gibi meşe. Havada bugün sisli.
Böyle bir oluklu su dedi.
Evet, ıhlamur ağaçları mis gibi kokuları geliyor.
Çeşmenin anasını bulamadım de. İsmail Usta. Bu çeşmenin anasını bulamadım de.
Evet, meşe ağaçları, yaylalar, sis çökmüş buraya bugün. Evet, gördüğünüz gibi maşallah. Yollarımız patika. Her araç, nazlı araçlar gelemiyor buralara. Çınar ağaçlarımız. Maşallah, maşallah. Evet. Ihlamur toplamaya geldik. Ihlamur ağaçları da şu karşıda gözükenler ıhlamur ağaçları çiçek açmış. Bize kolay gele. Arkadaşlar, hani dilo dilo yaylalar var ya, işte yaylalar buralar. Görüyorsunuz yukarılardan sular akıyor. Sularımız şıpıl şıpıl, ışıl ışıl akıyor. Evet, ıhlamura gidenler çuvalları sırtlarında gidiyor. Ben de peşlerine gidiyorum. Benim de çuval elimde. Bize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu çam ağacı ormanın içerisinde
Kurumuş gitmiş.
evet büyümüş büyümüş, sonra kurumuş. Şuradan size daha göstereyim.
Ha. Hani ne?
Evet, şöyle belki buradan daha iyi gösterebilir miyim?
Nerede o ya?
Evet, gösterebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, bunun temizlenmesi lazım belki bu. Oduncuların bunları kesmesi lazım belki de. Evet. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz ıhlamurları. Muhtemelen görünüyordur. Dalların ucunda. Onları budayacağız inşallah.
Şu sağ tarafta var, orada var.
Evet.
Şu şu.
Sis çöktü.
Şey var ha.
Hangi? Şu onu keser, onu keser.
Şuna çıtımık dediğimiz ağaç bu. Bunu Antep fıstığı aşılanıyor. Bu arada bunları tanıtalım size.
Evet arkadaşlar, meşelikte ıhlamur toplamak için ıhlamur ağacı arıyoruz. Gördüğünüz gibi yamaç, meşelik, yuvarlanan ağaçlar, devrilen taşlar. Evet. Aşağıda şelalenin sesi geliyor. Gördüğünüz gibi bayrağı aşağı meşe, meşe ağaçları ve sarmaşık. Evet arkadaşlar, ıhlamur toplamak için ağaç aradık, bulamadık. Yamaca çıkmaya devam ediyoruz. Tabi ormanda, meşelik alanda sivrisinek var. Onlar da, onlardan da bilginiz olmasına fayda var. Ayrıca ayakkabınızın ormanda yürümeye elverişli bir ayakkabı olmasında fayda var. Her inişin tabi de çıkışı var. Ya şu bayırı aşağı inersen çaprazlama da olsa ağaç dallarından tutaraktan çıkıyoruz. Tekrar çıkacağını bilerek gitmekte fayda var. Arkadaşlar, bu bayırlarda gezmek için dağ yolu yürüyüşü konusunda ya deneyimli olacaksınız ya da yorulmayı göz önüne alacaksınız. Dik görüyorsunuz, çalılık ya da yolu bilen birileriyle gitmen lazım. Onlara rehberlik yapması lazım. Çünkü ayak ayaklar yoruluyor, ter boşanıyor. Bunu da bilmekte fayda var. Evet arkadaşlar, budadığımız bir ağacın çiçeği ama lakin gördüğünüz gibi tozmuş. Yani bu, işte şöyle göstereyim. Ihlamur olacak hali kalmamış çiçek. Çiçekler dökülmüş, yani günü geçmiş. Dolayısıyla boşuna emek ve budamış gibi oluyoruz. Çalışmaya devam. Arkadaşlar, bu dağ yürüyüşü, ıhlamur arayışı Trekking dedikleri modern dilde zorlu bir yolculuk.
Tırmanış, tırmanış.
Gördüğünüz gibi Ömer Yücel ve Nercivan abi başarıyla bu engeli geçmiş vaziyetteler. Benim önümde çalılık var gördüğünüz gibi. Ben de bunun üzerine geçmeye çalışacağım. Hayat böyle mücadelelerle geçiyor. Hiçbir şey kolay değil. Bize kolay gelsin. Hayırlısı. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz sarmaşık ağacının kolu. Bu Tarzan'ın filmlerde ağaçtan ağaca atlarken tutup da sallandığı sarmaşık. İşte bu sarmaşık oluyor muhtemelen. Tabi daha kalınları vardır. Büyük ormanlarda büyük sarmaşıklar. Küçük ormanlarda da işte böyle sarmaşıklar var. Gördüğünüz gibi aile boyu sarmaşıklar.